Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden on yedinci metin ile devam ediyoruz bakalım. Ez-Zevacu, evlilik adlı bölümümüz var. Ve akame Musa indehum mekame dayfin kerimin. Ve akame Musa, Musa aleyhisselam kaldı. İndehum, onların yanında, Hazreti Şuayb ve ailesinin yanında. Mekame dayfin kerimin, dayf demek misafir demek, kerim, cömert, iyi kalpli anlamında. İyi kalpli bir misafirin konumunda kaldı onların yanında. Makam demek konum demek, mevki demektir. Bel aksine bilakis halle minhum mahallel veledil aziz. Halle mahalle demek bir şeyin yerine geçmek anlamında kullanılır. Halle minhum onların nezdinde, onların yanında geçti. Neye geçti? El mahallel veledil azizi, aziz kıymetli çocuğun yerine geçti. Yani çocuğun konumunu aldı onlar için. Ve kalet seyyidetun, hanımefendi dedi ki livalidiha, babasına, yevmen bir gün, fi besatetin ve taharetin, besate basit bir şekilde, basit bir durumda, ve taharetin ve temiz bir şekilde babasına şöyle dedi. Ya ebetistecirhu. Ya ebeti, ey babacığım, istecirhu, onu ücretli çalıştır, ücretli al yanına anlamında. İnne hayre men istecertel kaviyyul emin demiş. İnne hayre şüphesiz ki en hayırlı olan, men istecerte, senin ücretli alacağın en hayırlı olan kişi el kaviyyul eminu, kavi güçlü demektir, emin ise güvenilir demektir. Senin ücretli olarak alacağın en hayırlı kişi güvenilir ve güçlü olandır. Kale şeyh, şeyh dedi ki ve ma ilmuki bi kuvvetihi ve emanetihi ya binti. Ve ma ilmuki, senin bilgin nerede var? Bi kuvvetihi, onun gücüne dair ve emanetihi ve onun güvenilirliğine dair nereden bilgin var? Nereden bu kanıya vardın diyor. Ya binti, ey kızım. Kalet, kızı şöyle dedi. Emma kuvvetuhu, onun gücüne gelince, yani gücünden bahsedecek emma burada o anlamda kullanılır. Feliennehu, çünkü o refa'al gita'e, gita demek kapak demektir. Kapağı kaldırdı. Anil bi'ri, kuyudan kapağı kaldırdı. Vahdehu, tek başına. Ve la yerfa'uhu illa cemaatun. Onu ancak bir cemaat, bir grup kaldırabiliyorken o ne yaptı? Tek başına kapağı kuyunun üzerinden kaldırdı. Burada vav tekrar haliye olduğu için böyle bir çeviri yaptık. Sonuna ken ekledik. Yani şu durum şöyleyken böyle oldu e, anlamını taşıttırdık. Ve emma emanetuhu, güvenilirliğine gelince ya ebeti, ey babacığım, feliennehu, çünkü o meşe emami, benim önümde yürüdü. La yanzuru ileyye, bana bakmıyordu. Tulet tariki, yol boyunca, yol uzunluğu boyunca bana bakmıyordu. Ve la budde gerekir lil eciri ve la budde lil hadimi en yekune kaviyen eminen. Ve la budde lil eciri, ecir demek e, ne, günlük çalışan işçi anlamında, gündelikçi anlamında da kullanılıyor.
E, işçiye gerekir. Ve la budde lil hadimi hizmetliye gerekir. En yekune kaviyen eminen güçlü ve güvenilen olması gerekir diyor. Fe izâ lem yekun kaviyen eğer güçlü olmaz ise o kişi da'fe anil ameli çalışmadan zayıf kalır yani çalışamaz. Ve izâ lem yekun eminen güvenilir olmaz ise eğer lem tenfa'na kuvvetuhu kuvveti bize fayda vermez. Ma'a hıyaneti ihanetiyle beraber yani ihanetle olan kuvvet herhangi bir fayda sağlamaz bize. Ne kadar güçlü de olsa ihaneti daima sıkıntı çıkaracaktır. Ve vafaka kelamu seyyideti heven fi kalbi şeyhi velakinnehu fekkere fil meseleti kevalidin. Ve vafaka uygun düştü anlamda, uygun oldu, uydu ya da kelamı seyyideti efendinin, hanımefendinin sözü ne oldu? Heven fi kalbi şeyhi, şeyhin kalbinde bir sevgiye uygun düştü. Yani sevgiyi uyandırdı diyebilirsiniz. Bir sevgi oluşturdu. Sevgiye uygun düştü, sevgiye uydu da diyebilirsiniz. Velakine fakat o yani şeyh fekkere fil meseleti durumda düşündü. O durum hakkında düşündü. Kevalidin bir baba gibi düşündü. Ve fekkere fil meseleti o konuda düşündü. Ke şeyhin akilin akıllı bir şeyh bilgin gibi düşündü. Kale şeyh, şeyh dedi ki fi nefsi kendi kendine dedi. Men za yekune ahakka min hada'l feta bi en yekune sihran li. Men za yekune kim hani olabilir? Ahakka daha hak eder. Min hada'l feta bu gençten daha hak sahibi, daha hak edecek kim olabilir? Bi en yekune sihren li benim damadım olabilmesi için kim daha hak sahibi olabilir diyor. Ve eyne ecidu nerede bulacağım fi dünya dünyada efdale min hâze şabi bu gençten daha faziletlisini, daha iyisini nereden bulacağım diyor. Efdale biliyorsunuz ismu tafdil min ile kullanıldığı vakit birinden daha iyi anlamında kullanılır. Emma fi Medyene, Medyene gelince felem ecid bulamam ya da bulamadım ahaden kimseyi ehlen lidâlike buna uygun düşecek birini bulamadım. Ve leallallah umulur ki Allah kad sâka ileyye bana yolladı. Sâka demiştik ersele anlamında. Hâzel feta bu genci yolladı. Liyekûne li sihren ve vaziren bana damat ve vezir yani yardımcı olsun diye bana bu genci yolladı. Fekâle fî vekârin ve şefekatin ve hikmeh. Fekâle dedi fi vekarin böyle ciddi bir şekilde ve şefekatin şefkatli bir şekilde ve hikmetin ve ne dediğini bilir bir şekilde şöyle söyledi. İnni şüphesiz ki ben uridu istiyorum en unkihake seni nikahlandırmayı ihdebneteyye iki kızımdan biriyle sana nikah kıymayı istiyorum.
Hateyni bu iki kızımdan birini işte sana vermeyi istiyorum. Ala üzerine tabi ne için vereceğim? Şunun üzerine ente ecureni semaniye hicec bana sekiz yıl boyunca ne yapman? Ücretli çalışman, yardımcı olman üzere sana bu iki kızımdan birini nikahlamak istiyorum diyor. Ve hâzâ bu huve sidak huve sidakuke senin mehrindir diyor. Ama hâzi senevat bu yıllara gelince hani es-semani sekiz yıla gelince fela budde minha ne yapman gerekiyor? Onların yapılması gerekiyor. Yani vaciptir. Kesin yapman lazım. Fe in etmemte aşren eğer ona tamamlarsan femin indik o senin katındadır. Sen bilirsin yani. Ve ma uridu istemiyorum en eşukka aleyke sana zorlaştırmayı istemiyorum. Seteciduni beni bulacaksın. İnşaallahu Allah eğer dilerse mines salihine salih kişilerden iyi insanlardan beni bulacaksın. Hafe şeyhu şeyh korktu. En yezhebe şabu gencin gitmesini bi bintihi kızı yani gencin kızını götürmesinden korktu. Zehebe bi ile kullanıldığı vakit birini götürmek anlamında kullanılır. O gencin yani Musa Aleyhisselam'ın onun kızını götürmesinden korktu. Ve ebka vahiden ve tek kalmasından korktu. Vara şeyhu şeyh gördü. Burada fikir anlamında da kullanabiliriz. En yücerribe şabe genci denemeyi uygun gördü. Eydan aynı şekilde hatta ta ki izatmeenne ileyhi ona kalbi ta ki mütmein olana dek yani kalbi ona tamamdır diyene dek ne yaptı? Onu denemeyi istedi. Şeyh Musa Aleyhisselam'a güvenince ve da'hu ne yaptı tabii ki? Onu onunla vedalaştı. Artık tamam dedi. Yani güvendiği vakit ne yapacaktı? Ona artık kızını verip onlarla vedalaşacaktı diyor. Vafaka Musa ala zalike. Musa Aleyhisselam bunu uygun gördü ve buna uydu. Vafaka ala bir şeye uygun görmek ve uymak anlamında. Ve ra'a enne hâzâ minallahi ve ennallâhe seyubariku fî zâlik. Ve ra'a gördü enne hâzâ bunun minallahi Allah'tan olduğunu gördü. Ve ennallâhe şüphesiz ki Allah seyubariku fî zâlik buna bereketini koyacaktı. İnnallâhe şüphesiz ki Allah kad sâkahu onu yollamıştı ila Medyen'e, Medyen'e yollamıştı. Ve erselehu ve onu göndermişti ila şeyhi, şeyhin yanına yollamıştı. Ve elka fi kalbihi hananen ve hubbe. Ve ne yapmıştı? Şeyhin kalbine koymuştu. Hananen sevgi, hananen aslında yumuşaklık demektir. Ve hubben ise ne yaptı? Sevgiyi koymuştu şeyhin kalbine. Ve kâle dedi zâlike beyni ve beynek. Zâlike bu beyni benim ve beynek ve senin yani ikimizin arasındadır bu. Velakin fakat arada Musa Musa Aleyhisselam istedi bi hikmetihi ve aklihi.
Ne dediğini bilir bir şekilde ve aklihi ve aklı sayesinde ne dedi? En yahfaza lehu hakkal hiyari. Musa aleyhisselam neyi istedi? En yahfaza lehu e, şeyhin ona muhafaza etmesini, yani korumasını, gözetmesini, hakkal hiyari seçim hakkını ona tanımasını, gözetmesini istedi. Leallehu yesemu. Umulur ki o, yani belki de o ne olur? Pişman olur diye ona seçim hakkını da ne yapmasını istedi? Tanımasını istedi. Fekale ve dedi ki eyyemel eceleyni kadaytu. Eyyemel eceleyni hangi iki vakitten hangisini kadaytu bitirirsem fela udvane aleyye bana herhangi bir düşmanlık yoktur. Yani bana düşmanlık yapmaman lazım. Vallahu Allah ala ma nekulu dediklerimize, söylediklerimize vekilun vekildir. Allah söylediklerimize vekildir diyor. on sekize baktığımızda ila Mısır'a, Mısır'a doğru. وَلَمَّا قَضَى Musa, Musa aleyhisselam bitirince el ecele, o vakti bitirince sâre bi ehlihi ailesiyle beraber gitti. Ve vadda'a şeyhe ve şeyhe ne yaptı? Veda etti. Ve vedda'ahu şeyhu, şeyh de ona veda etti. Ve da'a lehu ve ona dua etti. Ala bereketillahi ya veledi, Allah'ın bereketi üzerine git ey çocuğum diye ona dua etti. Fi emanillahi ya binti, Allah'a emanet ol ey kızım diye dua etti. Ve safere Musa bi ehlihi, Musa aleyhisselam ailesiyle beraber sefere çıktı. Ve leylu gecenin hepsi, kulluhu tabii ki gecenin hepsi, berdun serindi ve zalamun ve neydi? Tabii ki karanlıktı. Gece serin ve karanlıktı. Soğuk ve karanlıktı. Velakin fakat eynen naru ateş nerede? Fis sahrayı çölde ateş nerede bulunabilir diyor. Ve mâzâ yasna'ani ne yapacaklardı ikisi? İzâ lem yecide bulamazlarken ya da bulamazlarsa naren bir ateş yastaliyani biha onunla ısınacakları bir ateş bulamayacakları vakit ne yapacaklar? Ve lem yecida bulamadılar nuren bir nuren bir aydınlık yehtediyani bihi onunla hidayete erecekleri bir ışık bir nur bulamazlarsa ne yapacaklardı? Ve beynema huma yesirani beynema bir şeyin dağındayken o esnada anlamında. Huma yesirani onlar yürüyorken ken yine buradan aldık. Ve Musa Musa aleyhisselam yebhathu an narin bir ateş arıyor iken iz aniden re'a naren bir ateş gördü. Fekale dedi ki li ehlihi ailesine umkuthu burada durun. İnni şüphesiz ki ben anesu naren bir ateş buldum. Lealli atikum minha bi kabesin. Lealli umulur ki atikum minha ondan size getiririm. Bi kabesin bir e, odun getiririm. Yani bir parça getiririm anlamında. Ev ecide aley alen nari huden. Ev ecide ya da bulurum alen nari ateş üzerine huden bir hidayet, bir doğru yol bulurum.
Ve sare Musa kibelen nari, Musa aleyhisselam ateşe doğru ne yaptı? Yürüdü. Ala cenahi şevki, istek kanatları üzerine istekli bir şekilde yürüdü. Felemma etaha, geldiği vakit onun yanına nu diye çağrıldı. Ya Musa, ey Musa diye. İnni şüphesiz ki ben ene rabbuke, ben senin Rabbinim. Fahla'na aleyke, ayakkabılarını çıkar. İnneke şüphesiz ki sen bil vadil mukaddesi Tuva, mukaddes vadi Tuva'dasın diye Musa aleyhisselama vahiy geliyor orada. Hunalike işte orada kellemallahu Musa, Allah Musa aleyhisselamla konuştu ve evha ileyhi ve ona vahyetti. Ve ene ihtarduke, ben seni seçtim diyor. Festemi' lima yuha, sana vahiy olunanı ne yap? İstemi' dinle. İnneni şüphesiz ki ben anallahu, Allah'ım diyor. La ilahe illa ene, benden başka ilah yoktur diye Allah söylüyor. Fe'budni, bana ibadet et ve akimis salate, ve namazı dosdoğru kıl. Li zikri, benim zikrim için namazı kıl. İnne saate atiyetun, şüphesiz ki kıyamet gelicidir, gelecektir. Ve kâne fi yedi Musa, Musa Aleyhisselam'ın elinde vardı. Asen, bir asa vardı. Kâne yahmiluha, onu taşıyordu. Ve yesta'inu biha, ve ondan yardım alıyordu. Fekâle Allahu Teala, Allah şöyle söyledi. Ve mâ tilke biyeminike ya Musa. O sağındaki nedir ey Musa? Ve ecabe Musa, Musa Aleyhisselam cevap verdi. Fi besatetin, basit bir şekilde. Ve sezacetin, sezacet de demek masum demek. Sadelik yine anla, anlama da gelebiliyor aslında. Basit ve sade bir şekilde dedi ki hiye asaya, o benim asamdır diye söyledi. Ve akada Musa yaudu fevaide hadil asa. Musa Aleyhisselam e, bu asanın faydalarını saymaya başladı. Musa Aleyhisselam bu asaların, bu asanın faydalarını saymaya başladı. Fi tafsilin, detaylı bir şekilde. Yani çünkü o erade istedi en yükellim Allah'a, Allah'la konuşmayı ve yekûne hadithu, ve konuşmasının da olmasını tavilen uzun bir şekilde olmasını istedi. Hiye asaya, o benim asamdır diye devam ediyor. Etevekkeu aleyha, ve ne yapıyorum? Ee, ona dayanıyorum diyor. Ve ehuşu biha ala ganemi, ve koyunlarımı onunla güdüyorum. Ve liye, bana var, fiha, o asada var. Ne var? Me'arib uhra, başka hedeflerimde, başka gayelerim de vardır diyor. Kâle dedi, elqiha ya Musa, ey Musa at o, asa, o asayı at. Felkaha, attı asayı. Fe izâ hiye hayyetun tes'a, böyle ne yapan, sürünen bir yılandı hemen o vakit sürünen bir yılana dönüştü. Sa'yesa normalde yürümek anlamında, çabalamak anlamında kullanılır. Burada ise sürünen bir yılana dönüştü diyor. Kâle huzha. Allah dedi ki huzha, al o yılanı. Ve la tehaf, korkma. Senu'iduha, onu döndüreceğiz. Siretehel ula, ilk vaktine, ilk haline döndüreceğiz. Ve meneha Musa ayeten thaniye. Musa aleyhisselama bir mucize daha verdi. Hiyel yedul beyda, o da beyaz eldi. Fekale dedi ki vadmum yedeke ila cenahik. Ellerini ne yap? Yan tarafına bitiştir. Tahruc beydâe, beyaz bir şekilde ne yap? E, çıksın diyor. Min gayri su'in, kötü olmaksızın. Ayeten ukra, bu da başka bir mucizedir diye ne yapıyor? Allah e, bunu Musa aleyhisselama veriyor. İki mucizeyi o gün orada ona e, bahşediyor ve veriyor. Evet, bugün burada noktalayalım inşallah. Bir sonraki dersimizde on dokuzuncu metinde İzheb ila firavune innehu taga, Firavun'a git şüphesiz ki o azmıştır diye bölümümüz gelecek. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.